Ankara'nın yeni hamlesi Türkiye-Irak Güvenlik Zirvesi, işbirliğini derinleştirecek yol haritası belirlendi. Husiler Gazze şeridinde İsrail'e karşı savaş için genel seferberlik başlattı. A B D basını, Milli Muharip Uçak KAAN Bayraktar T B iki'nin kaderini yaşayabilir. İsrail-Rum sinsi planı, Cumhurbaşkanı Tatar Ankara ile ters mi düştü? Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Diplomatik kaynaklardan alınan bilgiye göre dün Ankara'da Türkiye-Irak Güvenlik Zirvesi gerçekleştirildi. Zirvede Türk tarafı bölgesel stratejik işbirliği vizyonunu hayata geçirmek istediğini vurgulayarak bölgenin güvenliği, istikrarı ve refahının bölge ülkelerinin ortak işbirliği projelerini imza atmasıyla ve müşterek sorunlara çözüm aramaya başlamasıyla mümkün olabileceğini kaydetti. Irak'ın bölgede güven, istikrar ve refahın sağlanması hususunda resmin en önemli parçalarından biri olduğuna işaret eden Türk tarafı, Irak'la ilişkilerin en kritik özelliğinin ülkelerin birinde herhangi bir alanda yaşanan bir gelişmenin diğer ülkeyi de doğrudan etkileyebilmesi olduğuna dikkat çekti. Türk tarafı Irak'la ortak gündemdeki konuların ekseriyetinde olumlu yönde ilerleme sağlandığının altını çizerek işbirliğinin artırılması, derinleştirilmesi ve kurumsallaştırılması gereken konular olduğunu kaydetti. Toplantıda söz konusu konuların kapsamlı bir şekilde masaya yatırıldığı ve ilişkileri derinleştirecek bir yol haritasının hazırlandığını aktaran Türk tarafı, belirlenen yol haritasının Dışişleri Bakanlıkları eşgüdümünde ilgili kurumlarla takip ve tatbik edilebileceğini bildirdi. Diplomatik kaynaklar toplantıda ilişkileri yıpratan P K K sorununun ele alındığını belirterek, Irak tarafının da egemenliklerine meydan okuyan terör örgütünün topraklarından tasfiye edilmesini istediğini bildirdi. Türk tarafı en fazla bölge halkına zarar veren, başka ülkelerin taşeronu haline dönüşmüş terör örgütüyle mücadelede her türlü yardımı yapmaya hazır olduğunu vurguladı. Su meselesinin ortak gündem maddesi olarak ele alındığı ve iklim değişikliğinin bölgeyi en olumsuz şekilde etkilediğine işaret edilen toplantıda, Irak'ın da bu olgudan kayda değer şekilde etkilendiği kaydedildi. Türk tarafı, kuraklığın artmasının bölge ülkelerinin suyu en verimli şekilde kullanmasını gerektirdiğine dikkat çekti. Ağustos ayında iki komite kuruldu ve bu komitelerin süratle çalışmalara başladığı kaydedilen toplantıda suyun paylaşımına ilişkin miktar belirleme döneminin kapandığı kaydedildi. Taraflar komiteler aracılığıyla teknik ekiplerin sürekli temas halinde kalması konusunda mutabık kaldı. Türk tarafı petrol sevkiyatının yeniden başlamasına hazır olduğunu Irak tarafının bilgisine bir kez daha getirdi. Irak tarafı ise konuyu başkent Bağdat'a döndüklerinde yeniden ele alacaklarını ifade etti. Toplantılar vesilesiyle iki ülke olarak bir araya gelindiğinde üstesinden gelinmeyecek sorun olmadığını kaydeden Türk tarafı, ilişkilerin kapsamlı şekilde değerlendirilebileceği vizyon, irade ve takvimin ortaya konmasının bunun için yeterli olacağını ve dünkü toplantının bu yönde atılmış önemli adım olduğunu vurguladı. Dünkü toplantıya Türkiye'den Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, Irak'tan Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin, Irak Savunma Bakanı Sabit Muhammed Said Rıza El Abbasi, Haşdi Şabi Komisyonu Başkanı Falih El Feyyad, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi İçişleri Bakanı Reber Ahmet ve Irak Milli Güvenlik Müsteşarı Kasım El Aracı katıldı.
Şii Husiler tarafından kontrol edilen Kuzey Yemen'deki yetkililer, Gazze'deki Filistin direnişinin yanında askeri eylemlere katılabilecek savaşçıları eğitmek için genel bir halk seferberliği başlattı. Husi sözcüsü El-Esad seferberliğin eğitim kamplarının açıldığı Kuzey Yemen'in tüm vilayetlerinde gerçekleştiğini söyledi. On binlerce genç askeri eğitim almak için gönüllü oldu ve ülkenin farklı vilayetlerinde birkaç grup mezun oldu bile diyen Husi sözcü, Halk Ordusu'nun kurulma amacının Gazze'de İsrail İşgal Ordusu ve A B D'den muzdarip Filistinlilere destek olmak olduğunu vurguladı. Sözcü ayrıca fırsat ve koşulların uygun olması halinde bu savaşçıların askeri operasyonlara katılmak üzere Gazze'ye gidebileceğini söyledi. El-Esad, ancak Gazze'nin gelişmiş askeri yeteneklere sahip olması nedeniyle bu yedeklerin bugün itibariyle savaşa dahil edilmesine gerek duyulmadığını kaydetti. Husilerin bu hamlesinin A B D ve müttefiklerinin Yemen'deki Husi mevzilerini vurmayı düşündüklerine ve A B D Savunma Bakanı Austin, Refah'ın koruyucusu operasyonunun başlatılmasından sonra geldiği bildiriliyor. Öte yandan Yunanistan Savunma Bakanı Dendias yaptığı açıklamada Kızıldeniz'de Refah'ın korunması uluslararası deniz operasyonu çerçevesinde Yunanistan'ın bölgedeki seyr-ü sefer özgürlüğünü sağlamak üzere buradaki operasyonlara katılacak uluslararası bir deniz gücünün parçası olarak bir fırkateyn göndereceğini duyurdu. Ancak karar Yunanistan'da tepkilere neden oldu. Yunan medyası Newsbreak'in haberinde henüz modernize edilmemiş yaşlanan Yunan filosu Yunanistan'ın kalbinin attığı, Türkiye'nin ise tam teçhizatlı olduğu Ege'de bir fırkateyn eksiğiyle kalacak dedi. Yemen'deki Husilerin sahip olduklarını ağır askeri silahların gemilere füze saldırısı yapma verdiğini belirten Yunan medyası, Yunanistan'ın bu riskli göreve dahil edilmesinin hükümetin A B D ne derse ve ne isterse yapmak zorunda kaldığını gösteren bir karar olduğunu belirtti. Başta on ülkenin adının geçmesine rağmen Yunanistan'ın tuzaklarla dolu göreve neden mecbur kaldığının bilinmediğine vurgu yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçi Parti'nin basındaki kalesi sayılan The National Interest yayın organının yayınladığı Türkiye'nin T F X hayalet uçağı, oyun değiştirici mi kağıttan kaplan mı başlıklı analiz yazısında Amerikan havacılık uzmanları ve dış politika analizcilerinin gözlemlerine yer verildi. on yıldan uzun bir süre önce Türkiye Savunma Sanayi İcra Komitesi, yetenek ve gizlilik açısından emsalleriyle boy ölçüşebilecek yeni bir savaş uçağı platformu geliştirmek için planlar yapmaya başladı denilen yazıda, Milli Muharip Savaş Uçağı T F X'in hava üstünlüğü sağlaması amacıyla üretileceği ifade edilirken, F otuz beş savaş uçağına olan benzerliklerine de dikkat çekildi. Analiz yazısında Türkiye'nin parasını verip satın aldığı altı adet F otuz beş A görünmez savaş uçaklarını istediğinin altı çizilen yazıda, T F X savaş uçağı da görünmez sınıfında olacak ancak Türkiye'nin ihtiyaçlarına F otuz beş ile aynı yönde cevap vermek için üretilmiyor denildi. A B D yayın organında Türkiye'nin yerli savaş uçağı T F X'i başlangıçta F otuz beş uçaklarıyla birlikte hava üstünlüğü sağlama misyonuyla kullanmayı planladığına yer verilirken, programdan çıkarılmasının ardından T F X'in orta vadede Türkiye'nin F on altı filolarının yerini almasının beklendiği ifade edildi. Analiz yazısında T F X'in Türkiye'nin milli ihtiyaçlarını karşılamasının yanı sıra Asya ülkelerindeki yoğun gelişmiş savaş uçağı pazarına da sunulması amacıyla da tasarlandığı iddia edilerek Ankara'nın üretimde güç merkezi olma hedefinin yeniden Asya girişimini başlattığı iki bin on dokuz yılında gerçek anlamda başladığı Asyalı ortaklarıyla ilişkilerini bölgesel, alt bölgesel ve ülkeye özgü yaklaşımlarla geliştirmek amacıyla hazırlanan projenin ticari ve ekonomik işbirliğini geliştirmek için tasarlandığı vurgulandı. Ankara ayrıca yerli üretim insansız hava aracı Bayraktar T B iki'nin Ukrayna'da Rus işgalinde kullanılmasıyla başarı kazandığını gördü. Bu müthiş drone Türkiye'nin yerli üretim kapasitesi potansiyeline örnek teşkil etti. İfadelerine yer verilen analiz yazısında görünmez, çift motorlu ve tüm hava koşullarında hava üstünlüğü kurma amaçlı ifadeleriyle tanıtılan Kaan'ın beklenenden daha kısa sürede tamamlanabileceği bilgisi de yer aldı. Yazıda T F X'in ilk tam donanımlı uçuşunu iki bin yirmi dört Ekim ayında gerçekleştirilmesinin beklendiği ifade edilirken, beşinci nesil savaş uçağı sınıfında bulunan T F X'in savaş alanında kullanılması için de birkaç yıl daha gerektiğinin altı çizildi. Kaynaklardan elde edilen bilgiler paylaşılırken T F X'in ön tarafına yeni sensör sistemi entegre edildiğine dikkat çekildi. Sistemin gelişmiş kızılötesi arama ve yer belirleme kabiliyetine sahip olduğu ifade edilirken, uçağın ana gücünü F yüz on turbofan motorlarından alacağı bilgisine değinildi. Milli uçağın gelişmiş teknolojiye sahip radar sistemi, ağ bağlantılı S İ H A ve İ H A kontrol sistemi, kara saldırı kabiliyeti ve gelişmiş bomba ve füze mühimmatına sahip olduğunun altı çizilen yazıda, T F X'in F otuz beşe benzer şekilde havadan havaya görevleri gerçekleştirebildiği ve yüksek ses ve görüntüye sahip panellerle donatıldığı belirtildi. Güney Kıbrıslı mevkidaşı Konstantinos Kombos'la görüşmesi sonrasında konuşan İsrail Dışişleri Bakanı Cohen, Güney Kıbrıs ve İsrail bölgedeki diğer ortaklarla birlikte insani yardımın Gazze'ye organize ve iyi denetlenmiş bir şekilde aktarılmasını kolaylaştırmak için güvenli bir deniz koridoru girişimini destekliyor dedi. Rum planına göre Gazze şeridine gönderilecek yardımlar Güney Kıbrıs'ta toplanacak, denetlenecek ve depolanacak. Toplanan yardımlar İsrailler tarafından denetlenecek. Yardım gemileri ise Larnaka limanından hareket edecek. Tel Aviv yönetiminin Rumların teklifini hızlandırmak istediğini kaydeden El Cezire muhabiri Laura Han, Dışişleri Bakanı Cohen'in Güney Kıbrıs'ta yaptığı açıklamaların Gazze'yi karadan tecrit ve bağlantıyı tamamen koparma endişesini doğruladığını aktardı. Cohen, projenin İsrail ile Gazze arasındaki geçişleri tamamen bitireceğini vurguladı. Gazze şeridinin bütünüyle boşaltılmasına imkan tanıyacağını söyledi, dedi. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tatar, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin kontrolündeki toprakları kullanan A B D ve İngiltere'nin Tel Aviv'e askeri destek verdiğini belirterek İsrail'le işbirliği yapan Güney Kıbrıs Rum yönetimi Gazze'ye yardım konusunda samimi değil dedi. Tatar, İngiltere'nin Güney Kıbrıs Rum yönetiminde iki askeri üssünün olduğunu dile getirerek eğer buradan İsrail'e askeri ve lojistik destek veriliyorsa İngiltere'yi şiddetle kınıyorum ifadesini kullandı.
Tatar, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin kontrol ettiği topraklarda İsrail'e destek için son dönemde artan A B D ve Fransız askeri varlığına dikkat çekerek Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından gündeme getirilen Gazze'ye deniz yoluyla insani yardım koridorunun Rum topraklarından İsrail'e askeri desteği perdeleme niyetini taşıdığını savundu. Tatar, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin tüm bu eylemleri Kıbrıs'ın garantörünün Türkiye ve Kıbrıslı Türklerin de adanın ortağı olduğunu göz ardı ederek gerçekleştirdiğine dikkati çeken Tatar, İsrail Dışişleri Bakanı Cohen buradaydı. Onlar geliyor. Bir taraftan bunlar gidiyor. İşbirlikleri devam ediyor. Bir yandan bazı ülkelerin askeri faaliyetleri, diğer taraftan Güney Kıbrıs Rum yönetiminin İsrail'le ilişkileri, tüm bunlara bakınca insani yardım koridoru işini diğer mevzuları perdeleme olarak düşünüyorum. Eğer Rumlar insani yardım koridoru konusunda samimi olsalardı, İsrail'le bu kadar yakın olmazlardı. Dolayısıyla burada bir samimiyetsizliğin olduğu gerçek dedi. Öte yandan son dönemde Türkiye ile yakın ilişkiler içinde olan İngiltere'den Kıbrıs Türk Devleti konusunda altı çizilmesi gereken bir açıklama geldi. Rum, eşedoros nokta gr sitesinin haberine göre İngiltere parlamentosunda milletvekili olan Sammy Wilson, parlamentoda yaptığı konuşmada Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması çağrısında bulundu. Aslında Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin İngiltere tarafından tanınması gerektiğini vurgulayan Wilson, Kıbrıslı Türklerin ülkesi için Kıbrıs Rumlardan daha iyi bir ortak olacağına işaret etti. Wilson, Birleşik Krallığın Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Kıbrıs Türk nüfusu için meşru bir otorite olarak tanımaması için hiçbir neden göremiyorum dedi. Haberde Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Birleşik Krallık için iyi bir ortak olduğuna gerçekten inanıyorum diyen Wilson, çünkü Kıbrıs Rum nüfusunun aksine adadaki egemen askeri üslerimizi hiçbir zaman hedef almadılar ya da bunlara karşı kampanya yürütmediler dediği belirtilerek Tatar'ın bu son açıklamasından sonra apar topar Ankara'ya çağrıldığı ve İngiltere konusunda yeni bir pozisyon belirlendiği iddia edildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.